Ah be Aysel. Şu yaptığın ne ayıp biliyorsun değil mi? Ya bir gün olsun ben senden sevgimi esirgedim mi? He? Yemedim yedirdim, içmedim içirdim. Ya sen Şüküfe, niye uyuyorsun bu Aysel'e? Ha? Ulan siz bana nankörlük mü yapıyorsunuz lan? Grev mi yapıyorsunuz ha? Yumurtlamayan tavuk mu olur? Kaç gündür niye yumurtlamıyorsunuz? Ha? Pis nankörler. Ulan keşke sizi o tilki yeseydi be. Ah!
Ne yapıyorsun oğlum? Tavuklarla mı konuşuyorsun?
Manyak ya. Yemin ediyorum manyak ya.
Ya var ya bir şey değil mi? Kaç gündür yumurtlamıyorlar. Yumurta stoğumuz bitti, akşam açız.
Ne açız oğlum? Tavuklardan birini keser yeriz işte, bitti.
Ulan var ya seni bu kümesin etrafında göreyim, yemin ediyorum topuklarını sıkarım lan yetersiz.
Yapma ya.
Tamam oğlum tamam. Korkma yemeyiz tavuklarını. E hadi markete gidelim o zaman. Yumurta da alırız. Rahat ol hadi.